Herkese merhaba. Ben diyetisyen Güneş Aksüz. Evde ailemizle vakit geçirdiğimiz bu günlerde hepimizin bağışıklık sistemini güçlendirmek için 3 şeye dikkat etmesi gerekiyor. Bunlardan ilki sağlıklı beslenmek ve bağışıklık sistemini güçlendirici bir şekilde beslenmeyi sürdürmek. İkincisi egzersiz yapabilmek. O yüzden evde yapabileceğiniz egzersizleri öğrenmek ve ailecek bunları uygulamak. Üçüncü önemli şey ise iyi uyumak. Uyumaya dikkat etmek, düzenli uyku saatlerine özen göstermek. Spor İstanbul'un Instagram hesabında hafta içi her gün saat 11'de canlı yayında hep birlikte spor yaptığınızı biliyorum. İyi egzersiz yapmak ve iyi uyumak gerçekten çok değerli. Ama sağlıklı beslenmek her şeyin başında. Özellikle bağışıklık sistemini güçlendirmekten bahsediyorsak ailecek, çoluk, çocuk, yaşlı, genç hepimizin sağlıklı beslenmeye özen göstermesi gerekiyor. Bunun için neler yapmalıyız? Gelin hep beraber toparlayalım. Kahvaltı tabağımızda neler olsun diye soracak olursanız mutlaka bir yumurta, 1-2 dilim peynir, biraz zeytin ya da zeytinyağı, yanında da domates, salatalık, maydanoz, biber, roka, tere gibi yeşilliklerden oluşmuş güzel bir kahvaltı tabağı hazırlayabilirsiniz kendinize. Bununla beraber eğer daha tok uyanıyorum ve ben çok uyandığımda hemen kahvaltı yapamıyorum diyorsanız eğer, yulafla, taze bir meyveyle ve sütle hazırladığınız pratik bir kahvaltı da size uygun olabilir. Unutmayın ki bu dönemde bağışıklık sistemini güçlendirecek ve kilo almamızı önleyecek beslenme önerilerini uygulamamız lazım. O yüzden kahvaltıda börekler, poğaçalar, hamur işleri ortaya çıktığı zaman kilo almaya başlayabilirsiniz. Çünkü hareket kısıtlı olduğu bir dönemdeyiz. Çok fazla dışarı çıkamıyoruz. Evet, evde egzersizlerinizi sürdürüyorsunuz ama bununla beraber olması gereken sağlıklı beslenme alışkanlıklarınızı sürdürmeye çalışırsanız kilo artışı gibi bir problem yaşamayacaksınız. Bu sebeple ilk önce yapmamız gereken şey vücudumuzun ihtiyaçlarını her gün düzenli ona sağlayabilmek ve bunu sağlıklı yiyeceklerle sunabilmek. Kahvaltı tabağımızdan bahsettik. Şimdi gelelim öğle yemeğine ve akşam yemeğine. Bu dönemde evde vakit geçirdiğimiz zamanlarda birazcık saatlerimiz kayabilir. Normalde belki çok erken güne başlıyordunuz. Kahvaltınızı sabah 7'de 8'de yapıyordunuz ve o yüzden öğle yemeğine ihtiyacınız vardı. Ama şimdi eğer güne biraz daha geç başlıyorsanız, biraz daha uykularınız uzadıysa, geç saate kaldıysa o zaman öğle yemeği yerine daha minik pratik bir yemek hazırlanabilir. Normalde öğlenleri sindirimi uzun süren et, balık, tavuk gibi protein kaynaklarını öğle yemeğine koyar.
Akşamları da hafif geçirebilmeniz için sebze, yoğurt ve ekmek ya da ekmek yerine çorba, ekmek yerine bulgur, ekmek yerine makarna gibi tahılları akşam yemeğine yemenizi öneririm. Ama eğer güne geç başlıyorsanız, zengin güzel bir kahvaltı yaptıysanız öğle yemeğini daha hafif olan sebze, yoğurt, yine ekmek, bir dilim ekmek ya da yanına 1-2 kaşık bulgur, bir salata gibi hazırlayabilirsiniz. Bu şekilde akşam yemeğine de ihtiyacımız olan proteini bırakmış olacağız. Yani her gün almamız gereken bir miktar protein var. Bağışıklık sistemini güçlendirmeyi planlıyorsanız eğer balık ağırlıklı yemeye çalışın derim. Elinizden ne kadar geliyorsa. Tabağımızda bir protein seçeneği, etli bir yemek olabilir, kıymalı bir yemek olabilir, balık olabilir, kuru baklagiller olabilir, mercimek, börülce, fasulye, kuru fasulye, nohut gibi bir yemekler olabilir, kuru baklagil yemekleri olabilir, tavuk olabilir, hindi olabilir ya da yumurtalı bir sebze yemeği olabilir. Eğer o gün sabah kahvaltıda yumurtalı bir kahvaltı yapmadıysanız akşam protein seçeneğinizi yumurtadan alabilirsiniz. Yumurtalı ıspanak, yumurtalı kabak, yumurtalı pırasa gibi yumurtayla yiyebileceğiniz bütün sebzeleri deneyebilirsiniz. Şöyle bir toparlayacak olursak sabah peynirli, zeytinli, yumurtalı, sebzeli güzel bir kahvaltı yaptık. Yanına da ekmeğimizi koyduk. Arada bir simit olabilir belki. Öğle yemeğinde eğer güne geç başlıyorsanız, hafif bir öğle yemeğine ihtiyacınız varsa sadece bir tabak sebze, yanına da yoğurt ya da cacık, bir dilim de ekmek. Akşam yemeğini çok geç saate bırakmamaya çalışın. Gün içindeki uyanma ve yatış saatlerinize göre mutlaka ana öğünler arasına ara öğünler koymaya çalışın. Ara öğün tercihlerinizi kuru yemişler gibi bağışıklık sistemini destekleyecek besinlerden seçmeye çalışın. Her gün mutlaka 2 kase yoğurt yiyin. Hatta bunların üzerine bir bardak da kefir içmenizi özellikle öneririm. Yemeklerde yine probiyotikten zengin, evde yaptığınız çok tuzlu olmayan turşulardan yiyebilirsiniz. Bununla beraber her gün yaklaşık 2 litre su içmeye özen gösterin. Yine bağışıklık sistemini destekleyecek yeşil çay gibi bitki çaylarından faydalanabilirsiniz. Bu yemeklerde neye dikkat etmeliyiz? Yemeklerinize soğan, sarımsak ve pırasa koymaya özellikle dikkat edin. Lahana, brokoli ve karnabahar gibi ve yine pırasa gibi antioksidan yönünden zengin sebzeleri mutlaka çok sık pişirmeye çalışın. Soğan, sarımsak ve pırasa gibi sebzeleri mümkünse çiğ tüketmeye de çalışın. Zeytinyağını mutlaka her öğünde, kahvaltıda, öğle yemeğinde ve akşam yemeğinde düzenli almaya çalışın. Her gün mutlaka badem, fındık, ceviz gibi kuru yemişlerden faydalanmaya çalışın. Bu dönemde mutlaka ilave destek probiyotik ürünler kullanın. Bağışıklık sistemini güçlendirmek için size uygun olan vitaminleri tercih etmeye çalışın. İşte güzel bir özet video oldu. Umarım bu söylediklerimi hayatınızda gerçekleştirebilirsiniz. Söylediklerim Bağışıklık sisteminizi güçlendirmek, sizi tüm gün boyunca ayakta tutabilmek, enerjinizi düşürmemek, kan şekerinizi dengelemek ve tüm ailenizi formunu koruyabilmek için hazırladığım önerilerdi. Sağlıklı sofralarınız olsun, sağlıklı günleriniz olsun. Kendinize çok iyi bakın.